Merhaba arkadaşlar, Fenoskop'a hoş geldiniz. Trabzon Ölçme Değerlendirme Genel Merkezi'nin yayınlamış olduğu Nisan ayı çalışma sorularını çözeceğiz beraber sizlerle. Fen bilimlerinde 14 tane soru yayınladılar. Bu 14 sorudan ilk 7'sini birinci videoda, ikinci 7'sini de diğer videoda sizlerle çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci soruyla başlayalım videomuza. Şimdi birinci sorumuzda yeryüzünde aynı boylamda bulunan noktalara ait bazı özellikler şu şekildedir demiş. Güneş ışınlarının gün içinde en büyük açıyla geldiği saatler aynıdır. Ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batış saatleri aynıdır diye bize iki tane bilgi vermiş arkadaşlar. Şimdi şekilde gösterilen ve aynı boylamda bulunan Ankara ve Maputo şehirleri için verilen iki özellik dikkate alındığında yargılarından hangilerine ulaşılır? Bakalım. Ankara ve Maputo'da gölge boyunun gün içerisinde en kısa olduğu saat aynıdır. Şimdi gün içerisinde gölge boyunun en kısa olabilmesi için en dik açıyla gelmesi lazım arkadaşlar. En büyük açıyla gelmesi lazım. En büyük açıyla geldiği saatlerin aynı olduğu bilgisi bize yukarıda verildiği için o zaman birinci öncülü doğru kabul edebiliriz. 2'ye baktık. 21 Mart'ta Ankara ve Maputo Maputo'da güneş aynı saatte doğar ve batar demiş. Şimdi ekinoks tarihlerinde doğuş ve batış saatlerinin aynı olduğu bilgisini vermişti. 21 Mart ekinoks tarihlerinden biridir. Diğeri de 23 Eylül'de arkadaşlar. İkinci öncülde doğru. 3'e bakıyoruz. 21 Haziran'da her iki ülkeye de öğle vakti güneş ışınları aynı açıyla gelir demiş. Şimdi arkadaşlar birisi Kuzey Yarımküre'de, bakın Ankara, Maputo Güney Yarımküre'de 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanacağı için Kuzey Yarımküre'ye güneş ışınları daha dik açıyla gelecektir. Aynı açıyla gelmez. Yani üçüncü öncül yanlış oldu. Burada cevabımız 1 ve 2 A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. İkinci sorumuz rüzgarın oluşması ile ilgili bir bilgi verilmiş ve 3-4 tane ile ait 3 günlük gece gündüz sıcaklıklar kaydedilmiş bir tabloda bu tabloya göre verilen yorumlardan hangisi yapılabilir diyor. Arkadaşlar yukarıdaki bilgiyi şöyle bir tekrar hatırlatalım size. Şimdi bir yer soğuksa o bölgede hava daha yoğundur ve hava yoğunluğu arttığı için yere doğru alçalıcı hareket yapar ve bulunduğu bölgede basıncı arttırır. Biz bu bölgelere yüksek basınç alanı deriz. Eğer bölge sıcaksa o bölgede havanın yoğunluğu azaldığı için yukarıya doğru bir hareket yapar, yani yükselici hareket yapar ve bulunduğu bölgede basıncı azaltır. Bu yüzden biz o bölgeye alçak basınç alanı deriz ve rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru, yani hava yüksekten alçak basınca doğru hareket eder. Buna da rüzgar deriz. Yani soğuktan sıcağa doğru bir hareket vardır. Şimdi yorumlayalım. Rüzgar çarşamba günü gündüz Trabzon'dan Erzurum'a doğru eser demiş.
Çarşambaya baktık gündüzüne. Trabzon'dan Erzurum'a demiş. Trabzon ve Erzurum'a bakıyoruz arkadaşlar. Erzurum daha soğuk olduğu için Erzurum'dan Trabzon'a doğru eser. Burada ters söylenmiş. A şıkkı yanlış. B'ye bakalım. Salı gecesi. Salı gecesi burası. Erzurum'dan Bayburt'a doğru. Erzurum -5, Bayburt 6 derece. Erzurum daha soğuk olduğu için Erzurum'dan Bayburt'a doğru bir esinti olacaktır. Burada da zaten Erzurum'dan Bayburt'a diyor. B şıkkı doğrudur. C şıkkında pazartesi gecesi rüzgar Rize'den Erzurum'a doğru eser demiş. Pazartesi gecesi rüzgar, şimdi B şıkkını bulduk ama C ve D'yi kontrol edelim. Rize'den Erzurum'a bakalım arkadaşlar. Rize'yi bulalım. Pazartesi ne demiş gece? Rize, Erzurum. Erzurum daha soğuk. Erzurum'dan Rize'ye doğru esecektir. Ters söylemiş. Pazartesi gündüz Bayburt'tan Rize'ye demiş. Pazartesi gündüz Bayburt, Rize. Rize daha soğuk. Rize'den Bayburt'a doğru esecektir. D şıkkı da yanlış. Bunları da size göstermiş olduk. İkinci soruda cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Elif öğretmen fen bilimleri dersinde iç içe geçirilerek oynanan 4 oyuncak kutuyu şekildeki gibi numaralandırarak etkileşimli tahtada ekrana yansıtmış ve ardından öğrencilerden DNA, gen, kromozom ve nükleotit kavramlarını ekranda gösterilen oyuncak kutularla eşleştirmelerini ve bu yapılarla ilgili bazı özellikleri söylemelerini istemiştir. Şimdi en büyük kutu mavi olduğu için mavi kutu kromozom, kırmızı kutu DNA, yeşil kutu gen ve mor kutunun da nükleotit olduğunu biz söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü en küçük yapı nükleotittir. Burada bu şekilde bir sıralama olacaktır. Şimdi buna göre hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakalım, bir nolu kutu ile temsil edilen yapının sıralaması canlıların akrabalık durumları hakkında bilgi verir. Şimdi buradaki sıralamadan kasıt diziliştir. Eğer canlıların DNA dizilişleri birbirine yakınsa biz o canlılar birbiriyle akrabadır ya da daha yakın akrabadır diyebiliriz arkadaşlar. A şıkkı doğru olmuş oldu. B'ye bakalım. 2 nolu kutu ile temsil edilen yapı yönetici molekülün anlamlı görev birimidir. 2 nolu yapı gendir. Gen de DNA'nın en küçük görev birimidir arkadaşlar. Bu da doğru. 3'e bakıyoruz. 3 nolu kutu ile temsil edilen yapının 4 çeşidi olup. Şimdi arkadaşlar DNA'nın 4 çeşidi yoktu. Nükleotitin 4 çeşidi vardı. Adenin, guanin, sitozin ve timin olmak üzere. Yani burada yanlış, cevabımız C şıkkı oldu. D'yi de kontrol ettiğimizde 4 nolu kutu ile temsil edilen yapı ikili sarmal molekülün özel proteinlerle oluşturduğu genetik materyaldir. Evet arkadaşlar, DNA'lar kısalıp kalınlaşarak histon proteini ile birleşip kromozomu oluştururlar. Yani özel bir proteindir. Bu da doğrudur. Üçüncü soruda cevabımız C şıkkı olmuştur. Dördüncü sorumuz.
Şekilde bir DNA molekülünün birinci zincirinin karşısına A ipliği, ikinci zincirinin karşısında B ipliği gelecek şekilde kendini eşlemesi gösteriliyor. Bu görsel ile ilgili olarak yapılan yorumlardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar böyle bir eşleme yapıldıktan sonra şunu söyleyebiliriz. Buradaki A ipliği dediğimiz ikinci zincirle aynı, B ipliği dediğimiz de birinci zincirle aynı olmak zorundadır. Ve biz şöyle bilgiler de biliyoruz. Bir DNA molekülünün iki zincirinde de nükleotit sayıları birbirine eşittir arkadaşlar. Şimdi bu bilgilerle yorumlayalım öncüllerimizi. Birinci öncülde A ipliği ile ikinci zincirin nükleotit dizilişleri birbiriyle aynıdır demiş arkadaşlar. A ile ikinci zincirin birbiriyle aynı olduğunu zaten söylemiştik. Bir doğru. İkiye bakalım. Eşlenme sonucunda oluşan A ipliği ile B ipliğinin fosfat sayıları farklıdır demiş. Arkadaşlar nükleotit sayılarının aynı olduğunu söylemiştik. Her nükleotitin içerisinde fosfat molekülü bulunduğu için fosfat sayıları da aynı olmalıydı. Farklı olma durumu yoktur. 2 yanlış. 3'e bakıyoruz. A ve B iplikleri gerekli olan nükleotitler için, bu iki iplik için gerekli olan nükleotitler sitoplazmadan gelmiştir. Evet arkadaşlar, sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğe gelir ve eşlenme tamamlanır. Bu da doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 B şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuz. Beşinci soruda genotipleri bilinmeyen iki sarı tohumlu bezelye çaprazlanmış ve bu şekilde bir grafik oluşmuş. Yani homozigot ve heterozigot genotip çeşitleri var ve bu çeşitler %50 %50 oranla belirtilmiş. Bu çaprazlama ve grafiğe göre hangisi kesinlikle doğrudur deniyor arkadaşlar. Şimdi bu soruyu incelediğimizde bu grafiğin oluşabilmesi için iki ihtimal var. Bunlardan birisi bu sarı tohumlu bezelyelerin birinin homozigot baskın, diğerinin de heterozigot baskın olması ya da ikisinin de heterozigot baskın olmasıdır arkadaşlar. Şimdi birinci çaprazlamayı yaparsak buradan homozigot baskın olan büyük A büyük A büyük A büyük A ve büyük A küçük A büyük A küçük A olmak üzere bakın %50'si melez, %50'si baskın. Yani bu grafiği veren bir sonuç oluştu. Buradan da yine büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A ve küçük A küçük A. Bakın yine %50'si homozigot, %50'si heterozigot olan bir grafik oluştu buradan. Şimdi bu iki durumda da bu grafik oluşabiliyor. Bakalım birinci çaprazlama sonucu oluşan heterozigot bezelyeler tekrar çaprazlanırsa aynı grafik elde edilir. Şimdi buradaki heterozigotları çaprazlarsak zaten iki durumda da heterozigotlar aynı. Bu çaprazlamanın sonucunda yine Büyük A büyük A, yani şunlar geleceği için bakın yine %50'si homozigot, %50'si heterozigot, yine aynı grafik oluşmuş oldu. Yani 1 kesinlikle doğrudur diyebiliriz. 2'ye bakalım. Grafikte gösterilen homozigot bezelyelerin tamamı sarı tohumlu bezelyedir. Homozigotlar sarı yeşil de olabilir ya da tamamı sarı da olabilir. Yani olmama durumu da var. Kesin değil arkadaşlar. 2 ikinci öncül gitti. Kesin doğru olmadığı için. Bu çaprazlama sonucunda yeşil tohumlu bezelye oluşma olasılığı %25'tir. Eğer bu olasılık düşünürse %25 çekiniktir. Ama bu olasılık düşünülürse buradan gelme ihtimali yoktur. Herhangi bir kesinlik burada da olmadı. Yani cevabımız yalnız bir A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Aşağıda iki bezelyenin çaprazlanması sonucu elde edilen bezelye bitkilerinin genotip ve fenotip grafikleri verilmiş. Arkadaşlar bakın burada bu grafik genotip grafiği, yine aynı çaprazlama sonucunun bu da fenotip grafiği. Şimdi burada uzun boylu bezelyelerin biz büyük A büyük A, yani büyük A küçük A, çünkü bunlar heterozigotmuş arkadaşlar. Büyük A küçük A olduğunu söyleyebiliriz. Burada homozigot olanların da kısa boylu olduğu söylenmiş. Yani büyük A küçük, yani küçük A küçük A olarak bunları biz ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Şimdi bu sonucun oluşabilmesi için şu iki durumun olması lazım. Yani melez ve homozigot çekiniğin çaprazlanması gerekiyor ki bu sonuç oluşabilsin. Grafiklerde verilen bilgilere göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Çaprazlanan bezelyelerin fenotipleri uzun boyludur. Arkadaşlar burada görüyorsunuz uzun boylu fenotip, birisi kısa boylu. Yani ikisi de uzun boylu değil. Çaprazlanan bezelyelerin genotipleri heterozigottur demiş. Birisi heterozigot ama diğeri değil arkadaşlar. Bu da gitti. Oluşan uzun boylu bezelyelerin genotipleri heterozigottur demiş. Arkadaşlar burada uzun boylunun zaten heterozigot olduğunu bize grafikte söylemiş. Üçüncü öncülümüz doğru oldu. Cevabımız yalnız 3, yani B şıkkı olması gerekiyor. Burada dizgisel bir hata olmuş arkadaşlar. Şıkları yazılmamış. Yedinci sorumuza geçtik. Şimdi burada aşağıda görselde bir böcek türünün hayatta kalması ve neslini devam ettirmesi için uzun yıllar boyunca yaşadığı bazı durumlar gösterilmiş. Öğrenciler görsellerde verilen fen bilimleri dersinde öğrendiği olaylar hangi olaylarla açıklanır diye bize soruyor. Bu durumların hangi olaylarla açıklandığını soruyor bize. Durumlar neymiş bakalım. Bir ağaç gövdesinde yaşayan aynı türe ait farklı renklerde kahverengi ve yeşil böceklerin bulunduğu bir popülasyon yer alır. Şimdi arkadaşlar bir popülasyondaki çeşitler bize ifade edilmiş.
Tür içindeki çeşitlilik bize varyasyon kelimesiyle ifade edilir. Yani birinci durum varyasyonu ifade ediyor. İkinci durumu okuyalım. Kahverengi genlerine sahip böcekler mavi başlı ağaç kertenkelesine karşı daha iyi korunmuş ve hayatta kalmış. Ancak yeşil renk genine sahip böcekler av oldukları için sayıları azalmaya başlamış ve sonuçta da zaten üçüncü durumda görüyoruz, bitmişler. Yani uyum sağlayan hayatta kalmış, sağlayamayan kalamamış. Bu da doğal seçilimle anlatılıyor. Yine B ya da D şıkkı kaldı. Üçüncü durumda böceğin yaşamasını olanak sağlayan kahverengi renk geni uzun süre sonra popülasyondaki tüm bireylerde etkisini göstererek bütün böcekler kahverengi olmuştur. Arkadaşlar artık uyum sağlamışlar. Yani uyum sağlamak demek adaptasyon demektir. Burada cevabımız 7. soruda B şıkkı olmuş oldu. Böylece Trabzon'un yayınladığı soruların ilk kısmını sizinle bitirdik. İkinci kısımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.